Ondan başkasını ilahlar edindiler. Yani maddeyi ilah ediniyorlar, materyalist oluyorlar. Onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Mesela biz de Darwinistlere diyoruz ki apaçık bir delil getirin, fosil getirin, proteinden tesadüfe meydana geleceğine dair delil getirin. Yok diyorlar. Yoksa bittin demektir. Biz getiriyoruz çünkü.
Tabii.
Değil mi? Delil getiriyoruz. Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira edenden daha zalim kimdir? Onlar da Allah'a karşı yalan söyledikleri için Allah onların zalim olduğunu söylüyor. Çünkü Allah yaratmadı, tesadüf yarattı diyorlar.
Evet.
Bu Allah'a karşı bir yalandır. Bak içlerinden biri demişti ki, madem ki siz onlardan, ailenizden ve Allah'tan başka taptıklarından, o devrin işte materyalist, darwinist, ateist, evrimci düşüncesinden kopup ayrıldınız. O halde mağaraya sığınınız da, bak mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Şimdi vahiy almadan bir insan bunu söyleyebilir mi? Mağarada ne yapılır ya? Mağarada sadece saklanılır. Mağarada hayat yok, bir şey yok mağarada.
Tabii.
Karanlık mağara, girersin mağaraya, hiçbir şey olmaz. Ama bak diyor ki o kişi, o halde diyor mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden yaysın. Mağaraya girince Allah'ın rahmetinin üzerine ne olacağını nereden biliyor? Ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Yani mağarada bir iş yapılmaz ki zaten.
Tabii.
Ama bak işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Yani işiniz rast gidecek diyor. Hedefinize varacaksınız. Dediğinizi yapacaksınız diyor. Ve bir yarar kolaylaştıracak Allah size diyor. Bu ancak vahiy gerektiren bir bilgidir. Allah'ın bildirmesi gerekir.
Doğru inşallah. Maşallah hocam.
Anlıyoruz ki Hızır aralarında. Çünkü mağara hayatını, mağara ehlini, mağaradan çıkan hayatı en iyi bilen üstadlardan birisi Hazreti Hızır'dır.
İnşallah.
Hatta bu iddia eden Ergenekon örgütü bile biz sizi diyorlar mağaradan gelen ruhani varlıklar yönetiyoruz diyorlar.
Agartha diyorlar.
Agartha.
İnşallah.
Yeraltı mağaralar sistemi. Oranın üstadı Hızır Aleyhisselam'dır.
Maşallah.
Mağaranın üstadı Hızır Aleyhisselam'dır.
Maşallah.
Allah-u Alem gençler bir ihtimal Hazreti İsa'nın talebeleri. Zor durumda kalmışlar. Aranıyorlardı Allah'ım. Çünkü çok felaket bir ortam var. Onlar da Yahya'yı şehit ettiler. Zekeriya'yı da şehit ettiler. Zekeriya Aleyhisselam, Hazreti Yahya'yı da şehit ettiler.
Evet.
İsa Aleyhisselam'ı da şehit ettiğini zannettiler. Muazzam bir gerilim oldu. Ama sonra Hazreti İsa Aleyhisselam onlara daha önce vahiy ile bildirdiği konu akıllarına gelince rahatladılar. Çünkü ben göğe çekileceğim dedi Hazreti İsa Aleyhisselam.
Evet.
Buradaki şahsın Hazreti Hızır olduğunu anlıyoruz. Görürsün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet verirse işte hidayet bulan odur. Mehdi olan odur. Kimi saptırırsa onun için asla doğru yol gösterici bir veli bulamazsın. O da Deccal. Bak burada hem Mehdi'den hem Deccal'den bahis var. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar uyuşmuşlardır. Yani yekaze hali gibi bir hal. Uyuşmuşlardır. Zaten bu konumda Hızır'la bağlantı oluyor. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekler de iki kolunu uzatmış yatıyordu. Onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın. Onlardan içini korku kaplardı. Görünüşleri seni korkuturdu diyor. Çünkü biraz acayip bir durum. Çünkü mağaranın içerisinde yıllardan beri yatan insanlar var ve hiçbir şey olmamış. Bir mantığı yok ilk bakan için. Yani çok acayip bir durum var. Korkardın diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. Yani o yakaze halinden, o boyuttan çıkarttık diyor Allah. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız? Yine aynı kişi. Allah alem. Hızır Aleyhisselam inşallah. Dediler ki bir gün veya bir günün birkaç saati kadar, bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldık. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Dediler ki ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi birini şu paranızla şehre gönderin de hangi yiyecek temizse baksın, size onlardan bir rızık getirsin. Ancak oldukça nazik davransın. Sakın sizi kimseye sezdirmesin. Bu kadar ince bilgiyi, detaylı bilgiyi kim veriyor?
Hızır inşallah.
Allah alem Hızır. Evet.
Dediğiniz gibi inşallah.
Bak çünkü durumunuzu bilip ele geçirirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler. Bu durumda ebedi olarak kurtuluş bulamazsınız. Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten bak Allah'ın vaadi ne?
Hakim.
Mehdi'nin çıkışı, İttihat-ı İslam, İsa Aleyhisselam'ın zuhuru ve kıyamet. Allah'ın vaadinin hak olduğunu, gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri için. Kıyamet mutlaka kopacak diyor. Yani ona ait alametler de oluştu biliyorsun inşallah.
Onları buldurmuş olduk. Kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Dedi ki onların üstüne bir bina inşa edin. Rableri onları daha iyi bilir. Bu bina inşa etme, duvar inşa etme kimin işi?
Hızır Aleyhisselam
Hızır Aleyhisselam'ın. Onların işine galip gelen, sözleri geçenler ise üstlerine mutlaka bir mescit yapmalıyız dediler. Mescit konusunda da uzmandır Hızır Aleyhisselam. İnşallah bu Hazreti Süleyman'ın mescidinde de inşallah görev almıştır.
İnşallah.
İnşallah. Hiçbir şey hakkında bunu yarın mutlaka yapacağım deme, ancak inşallah unut de diyor bak Allah inşallah burada geçiyor işte. Kur'an'da tek Kehf suresindedir. Maşallah da burada geçer, inşallah da. İnşallah, maşallah çok söyleyenler dünya hakimi olacaklar. Yani bir sır var onun içerisinde. Kilit kelimedir. Anahtar kelimedir. İnşallah.